Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Çok mutluyuz. O gün bugündür, yarın aslında dündür. <laughs> Çok saçmaladım değil mi? Evet. Çünkü çok saçma sapan bir maç var. Recep İvedik ülkemizin süper kahramanı. Kime karşı? Shrek'e. Shrek nerenin kahramanı? Amerika'nın kahramanı. İki kahraman birbiriyle çıktı merdane. Yok meydane, ikisi de birbirinde merdane. Ne meydanı ne merdanesi bilmiyorum ama bu süper maç için bir like'ınızı alırım. Yanaklarınızdan öperim. Hadi like'ınızı aldım. Maçı da başlatayım. Arkadaşlar sayıları veriyorum. Hazır olun. beş yüz tane Shrek karşısında bin beş yüz tane Recep İvedik. Bakalım kim kazanacak? Ben diyorum ki Recep İvedik ülkemizin milli gururu kazansın istiyorum. Bakalım Shrek'in karşısında sayıca da böyle bir ayarlama yaptım. Ayar çektim yani. Nikelaj oldu biraz, dublaj nikelaj oldu ama olsun, biraz ayar çektim. Çünkü ikisinin de gücünün birbirine yetmesini istedim arkadaşlar. Öyle dandum vurup ondan sonra e, kapı, kapıyı kolu böyle kırıp <laughs> böyle saçma sapan bir neticeyle sonuçlanmasını istemedim. Shrek çok çünkü kötü vuruyor abi. Kötü kötü vuruyor. Var ya, yemin ediyorum düşmana vurur gibi vuruyor kardeş. Kardeş niye öyle vuruyorsun? Recep ne diyorsun oğlum? Çok sessizsin. <laughs> Abi ikimizin de göbeği kocaman olmuş var ya. Ekvator gibi göbeğimiz var ikimizin de, doğru söylüyorsun. Boylarınız da uysaydı size kardeş derdim. Abi nereye kardeş oluyoruz ya? Onlar yeşil ya. Ben normalim ya. <laughs> Ben normal kara kuru adamım. Doğru. Doğru. Çok e, yanlış bir eşleştirme oldu Recep'inen. Shrek'in kardeş çıkma ihtimali çok zor ya. <laughs> Allah'ım ya. Nasıl kan bağı olsun bunlarda lan? <laughs> üç metrelik ayıyla devle nasıl Recep İvedik kardeş olabilir? Şimdi bir bakalım bizim Recep İvedik. Aav, Shrek indirmişler. Ey yavrum, helal olsun Recep. Seni seviyoruz. Ne olacak bu durumun Recep? Yani sanırım kaybediyoruz ya. Arkadaşlar kaybediyoruz ya. Niye böyle oldu ya? Biz bu Recep'e indirin şeyi Shrek'e indireceğimiz için çok ümitliydim ben ya. Yani tamam bak arkada bir iki tane sermişler yere, ağzına yüzüne vurmuşlar depiyi var ya şeyin arkasıyla bak. Recep İvedik neyle vuruyor? Efendim yumurta topuk. <laughs> bizim, bizim oraların meşhur yumurta topuk ayakkabısının arkasıyla koydum ağzının ortasına. <laughs> İndiriyor doğru. <laughs> ama, ama Shrek o kadar da gücü yetmedi maalesef. Ben yani ne yapalım? Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu maç zannedersem yeşil elma, <laughs> yeşil dev. Yeşil devin galibiyetiyle sonuçlanacak ama bir sonrakinde İrecep sayısını artıralım, öyle gelelim. Kahvadan adam toplasınlar çayı. Ondan sonra okayı pişpiriyi bıraksınlar, gelsinler Recep'e yardım etsinler. Ne diyorsun Recep? Doğru diyorsun abi. <laughs> Böyle olmayacak. Bu yeşil devi nasıl indirecek? Arkadan çevirmemiz lazım bunu. Doğru diyorsun.
Ay Recep, seni çok seviyoruz. Shrek, seni de çok seviyoruz. Yanlış anlama yani, bu toprakların e, yaratığı olmasan da <laughs> seni çok seviyoruz. İçimize sindirdik seni yani canım, Shrek'im benim. Teşekkür ederim abi. <laughs> Evet, Recep'imiz maalesef yerle yeksan oldu. Au, toz yutturdular bizim Recep'e. Toz koparan turizm, iyi yolculuklar diler Recep. <laughs> Evet. Neyse, şimdi bir sonraki maçta o zaman arkadaşlar Recep sayısını artırıyoruz. Geri geliyoruz, bakalım neler olacak. Sakın bir yere ayrılmayın. Hemen geliyoruz. Al bakalım Shrek, karşında beş bin tane Recep, mücadele edebileceğim mi acaba? Görüyorsunuz arkadaşlar, beş bin tane Recep, hadi başla. Yavrum bu sefer alırsın. Senin goboğun var ya dünyaca ünlü. Sen bugün güzel de yemişsin, öyle gelmişsin diye duydum. Ne yedin Recep bu sefer? Vallahi abi elli gram fındık, elli gram cevizli sucuk, ondan sonra kestane, kestane balığı, ondan sonra buğday ekmeğinin arasına hepsini balını, balı, e, reçeli, ondan sonra sucuğu, salamı, sosu koydum, yedim geldim. <laughs> Vay hayvan vay, oğlum o kadar yenir mi lan? Lan duvara tırmanacağım. Zaten tırmanıyorum abi de çabuk düşüyorum duvardan. <laughs> Şimdi arkadaşlar Recep sayısını beş bin yaptık. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? beş bin tane Recep. Normalde bir tanesini sokakta göremeyiz. Yani gerçi gördüğümüz oluyor ona benzer bazı tipleri, yaratıkları ama e, trafikte de çok görüyorum. <laughs> Evet. Ama bu sefer Shrek'in karşısına au şş dedim lan. Ana nasıl bir şeye çıktı öyle ağzımdan. Shrek der gibi. Efendim bu sefer karşısına beş bin tane Recep götürdük. Şuradan bir bakalım mı ne oluyor? Abo buradaki Shrek'ler anam telef etmişler bizim Recep'i. Ama arada gördüğünüz üzere yerde yatan kabuklu Shrek de var. Ya ya. O kadar da kolay değil. Kahveden adam topladık geldik abi. Kobuğumuzun gücünü bunlara gösterivereceğiz. Amerika'ya kadar gitmedik. Onlar buraya geldi. Şu kobuğun tadına bir baksınlar. Onu da gidip anlatsınlar. <laughs> Türk kobuğunun gücünü gösterecekler Amerika'ya. Evet efendim. Şimdi şöyle bir geliyorum. Yok yok bayağı iyi. Bu sefer durum çok değişti. Ne oldu Shrek, şiştin mi canım? Evet abi birazcık şiştim gibi. <laughs> Evet doğru. Eşek gelseydi durum değişirdi ama yani eşek tepmesine dönmek diye bir laf vardır. Bir deyim vardır arkadaşlar. Eşek tepmişe dönmek. Eşek tepmiş gibi. Eş, eşek, eşek. Eş, eşekli tepmiş. Evet tepmiş eşek gibi bir e, deyim vardı. Tam hatırlayamadım onu da. Öyle bir şeydi. Efendim bu sefer bizim Recep'ler bu maçı alaverecek gibi geldi bana. Çünkü sayılarını bayağı bir azalttılar. Bak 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 yukarıdan gösteriyorum bak. Şuradaki Shrek'leri görüyor musun? Kafalar oradan çıkmış. Baba baba bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane Recep e, şey pardon yirmi tane Shrek indirmişler bizim Recep'ler. Arkadan da çevirmişler. Aslan mısınız be? Koçum be. Türk'ün gücünü gösteriyorlar. Helal olsun. Yerli ve milli kahramanımız Recep İvedik canım. Evet efendim. Bugün <clears throat> e, Shrek'ten gidiyoruz.
Biliyorsunuz diğer kanallarımızda da Shrek e, maçları da olacak. Değişik maçlar da olacak, değişik karakterler de olacak ama şu Shrek'leri bütün bir e, Marvel evreniyle savaştırayım istiyorum arkadaşlar. Deadpool gelsin, Hulkbuster gelsin, Thanos gelsin, Iron Man gelsin. Ondan sonra ne vardı böyle T'Challa gitsin, o gelsin, bu gelsin. Hepsiyle bir kapıştıralım. Flash'la, belki D C evreninden değil mi? Flash'la kapıştıralım. Ondan sonra cıma ne vardı? Harika Kadın vardı mesela, onunla kapıştıralım. Hepsiyle bir kapıştıralım. Bakalım Shrek hangisine karşı galip gelebilecek? Onu ben bir görmek istiyorum. Eğer siz de istiyorsanız dört tane kanalımız var. O kanalların hepsinde bizi izleyebilirsiniz. Hangi kanallar onlar? Ben Kaya, Süper Kahramanlar, Süper Oyunlar. Ondan sonracığıma bu üç etti. Dördüncü de Karpuz Kafa. Karpuz Kafa tabii. Karpuz Kafa, o da çok eğlencelidir. Benim bundan üç dört yıl evvel efendim e, oradaki maçlarımı izleyenler, hatırlayanlar da olacaktır diye düşünüyorum. Orada çok güzel oyunlar oynadık. Bu arada e, bu oyundan başka oyunda şunu da oyna abi, bunu da oyna abi diyorsanız onları da yazın. Hemen alt tarafa. Ondan sonra ben de bakayım onlara. E, ona göre bir değerlendirme yapayım. Eğer izlerseniz, severseniz, beğenirseniz başka oyunları da oynayabilirim. Ama belli değil yani. Hani oynarım ama yani izlenirse, talep edilirse, beğenilirse ancak oynarım. Onu da söyleyeyim. Evet efendim, bugünlük galiba bu kadar. Hava da kararmak üzere. Bizim Shrek'in e, ezanı da selası da veriliyor. <laughs> Selası veriliyor, ezanı değil. <laughs> Selasını okudular. Hayvansın Recep. Teşekkür ederim. <laughs> Ne biçim koyduk değil mi abi? Doğru lan. Ayı gibisin maşallah. Üstüne çıktı lan. Höyük gibi oldu burası gerçekten. Recep'i çok seviyoruz. Kendisi bize bu galibiyeti yaşattı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Helalim var Recep. Sağ ol abi. Gobuktan öpersin beni görürsen. <laughs> Doğru. Göbeğinden öperim Recep'im. Canlarım benim. Evet arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Recep'in bu galibiyetiyle kapatalım derim. Haydi görüşürüz yeni maçlarda. Bay bay.